Atyarışı.com idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 3. koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. 1 numaralı Dilçah görüntüye gelen safkan Bursa'da çalıştı. Binini 1.09.8, son 400'ü ise 28.3 yaptı bu isim. 2 numaralı İdil Yıldız sprinti görüntüye geliyor. Mahmut Bağ idaresinde çalıştı. 428.5 yaptı. 4 numaralı Üstün Kız görüntüye gelen isim Olcay Aktürk'le çalıştı. 640, son 400'ü ise 26 ile geçti. 5 numaralı Bitirin Prenses görüntüye geliyor. Zekeriya Dar'la çalıştı. 643, son 400'ü ise 28 yaptı. 6 numaralı Almaz sprinti görüntüye geliyor. Ali Arslan'la çalıştı. 426.5 yaptı. 3 numaralı Çaycı Kız görüntüde Kenter yaptı. Sedat Çiftçi ile. 4 numaralı Rodinya görüntüye geliyor. Mehmet Taha Coşkun'la 851.8, son 400'ü ise 25.5 oldu. 5 numaralı Tuğçe'yim Bursa'da çalıştı. 643.2, son 400'ü ise 28.5 yaptı. Murat Keçici ile çalıştı. 6 numaralı Çelik Ela 640, son 400'ü ise 26.5 yaptı. Berkan Çığla ile çalıştı bu isim. 7 numaralı Hızlı Bakış sprinti Bursa'da İrfan Yakut'la 428.5 ile geçti. 1 numaralı Asra İnat Akın Coşkan'la 635.8, son 400'ü ise 23.5 yaptı.
Consultant dıştaki isim Vedat Abiş'le çalıştı. 1200'ü 1.14, 1000'ini 1.00.5, son 400'ü ise 22.7 oldu. 3 numaralı Kuzey Efes'i dıştaki isimdi. Zülfü Kaya ile çalıştı. 600'ü 35, son 400'ü ise 22.2 yaptı. 4 numaralı Master of My Sea Akın Sözen'le görüntüde 636.2, son 400'ü ise 23.2 ile geçti. 5 numaralı Mosquito Bektaş Sav'la görüntüye geliyor. Binini 1.02.4, son 400'ü ise 23.4 oldu. Run for Can dıştaki isimdi. 635, son 400'ü ise 23.5 yaptı. Dışta yedişte ise Proteum Puella vardı. Sword of Honor Mehmet Sav'la görüntüde 636.2, son 400'ü ise 24.2 oldu. Fashion Week İbrahim Kaya ile görüntüde 636, son 400'ü ise 23.5 yaptı. 10 numaralı Nilhan Mustafa Tekpetek'le çalıştı. 635.7, son 400'ü ise 24 yaptı. 11 numaralı Yörüğün Kızı Yılmaz Öztaş'la sprinti 400 metre 24.2 ile geçti. 1 numaralı A Turbo Şinasi Gökçe ile çalıştı. 1200'ü 1.30.6, 1000'ini 1.15.4, son 400'ü ise 28.6 yaptı. 3 numaralı Alev Kıran Birol Şengel'le Kenter yaptı. 5 numaralı Yelbeğen Kenter yaptı. 6 numaralı Gubas Serhat Çelik'le Kenter'i görüntüde.
7 numaralı Dobar Bursa'da çalıştı. 645.7, son 400'ü ise 29 yaptı. Uğur Aydilek'le görüntüye geliyor. 1 numaralı Dispergatör Cuma Altunbaş'la çalıştı. 848, son 400'ü ise 23 yaptı. 2 numaralı Edgar sprinti görüntüde 400'ü 23.8, 200'ü ise 11.4 ile geçti. Ramazan Arslan'la çalıştı. Make a Fire Akın Sözen'le görüntüde 635, son 400'ü ise 22.7 oldu. 5 numaralı Altan görüntüde 848.7, son 400'ü ise 25 yaptı. Apranti Mehmet Kaya ile çalıştı. 7 numaralı The Beautiful Ece görüntüye geliyor. Kocaeli'de Galip Kılıç'la binini 1.03, son 400'ü ise 24 oldu. 1 numaralı Bahreyn görüntüye gelen isim 1201 16.8, binini 1.02.7, son 400'ü ise 24.6 yaptı. 2 numaralı Gonzalo Apranti Mehmet Kaya ile Kenter yaptı. Lord of Thunder Kocaeli'de Ekrem Çeçan'la Kenter gerçekleştirdi. 5 numaralı Giatres Bektaş Sav'la çalıştı. 636.5, son 400'ü ise 24 oldu. 6 numaralı Tan Yıldız Zülfü Kaya ile çalıştı. 636.8, son 400'ünde ise 23.8 yaptı. 7 numaralı Altun Yıldız Berkan Çığla ile çalıştı. 600'ü 37.7, son 400'ü ise 24.4 yaptı.
1 numaralı Big Honey Yılmaz Öztaş'la çalıştı. 635.4, son 400'ü ise 22.8 yaptı. Ground Speed Gökhan Gökçe ile 600'ü 36.5, son 400'ü 23 yaptı. Quantum Quake Selçuk Akbulat'la 800'ü 50.8, 400'ü ise 24 yaptı. 4 numaralı Sefa Köylü 600'ü 35, son 400'ü ise 23 oldu. 5 numaralı Sky Hunter, içteki isim dışta ise Akvar Han vardı. 636.5, son 400'ü ise 23 yaptı. Special Man Sefer Demir'le Kenter yaptı. Şef Çelik, dıştaki isim içte ise My Last Love vardı. 635.4, son 400'ü ise 23.2 yaptı. Yiğitcan Gökçe ile çalıştı. 8 numaralı TJ Shorts 638.4, son 425 yaptı. Suat Özkan'la çalıştı. 9 numaralı Gigi Sadık Kurt'la çalıştı. 637, son 400'ü ise 24.3 ile geçti. 10 numaralı Wallace Bahattin Akbulut'la çalıştı. 636.8, son 400'ü ise 23.4 yaptı. Water is Life Birol Şengel'le çalıştı. 636.5, son 400'ü ise 24.2 oldu. 12 numaralı Zelucci Efe Şıklı ile görüntüde 600'ü 35.5, son 400'ü ise 22.4 ile geçti.
1 numaralı Danger Zone Çağlar Taşçı ile çalıştı. 850, son 400'ü ise 24 yaptı. 3 numaralı Sigrid Osman Koparan'la sprinti 400 metre 24.8 yaptı bu sprintinde. Bellamy Amore içteki isim, dışta ise Captain Boss vardı. 600'ü 38.8, son 400'ü ise 24.8 yaptı. Dia Fortuna Sermet Altındağ idaresinde sprintinde 400'ü 23.8 yaptı. Grey Gypsy Selçuk Akbulat'la 600'ü 37, son 400'ü ise 23 yaptı. Victorioso Buse Kenter yaptı Kocaeli'de Galip Kılıç'la. 9 numaralı Confessa sprintinde 423.8 ile geçti. Selçuk Akbulat'la görüntüye geliyor. Golden Bullet Mehmet Ali Koçaslan'la 600'ü 37.5, son 400'ü ise 24.3 yaptı. 11 numaralı Karşıyaka Göl Berkan Çığla ile çalıştı. 600'ü 37, son 400'ü ise 24.5 yaptı. My Last Love içteki safkan, dışta ise Şef Çelik vardı. Şinasi Gökçe ile 600'ü 35.4, son 400'ü ise 23.2 yaptı. Değerli yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 3. koşu ile birlikte altılı ganyan başlayacak. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar. Hoşçakalın.
Atyarışı.com idman pistini sundu.